Biz okuyucumuzun sorunlarını çok iyi biliyoruz. Yanıltıcı başlıklardan ve sizin vaktinizi çalan gazetelerden hoşlanmıyorsunuz. Biz de bu nedenle muhteşem bir yeniliğe imza attık. Yapay zeka uygulamalarımızı kullanarak her haberi açtığınızda tek bir tıkla dilerseniz beş saniyelik haber özeti, dilerseniz yirmi beş saniyelik haber özeti, dilerseniz de tam özet çıkararak haberi okuyabiliyorsunuz. Yetmedi mi? Haberin tamamını okumak yine okuyucumuzun elinde. Ayrıca yapay zeka uygulamamıza tek tuş iş haberi yorumlatıyor. Hiçbir detayı gözden kaçırmanızı istemiyoruz. Biz okuyucumuzun vaktine saygılıyız. Sizi kandırmak istemiyoruz ve kandırmayacağız. Gazetem Kocaeli okurlarını Gazetem Kocaeli dinleyicilerine de dönüştürmek istiyoruz. Bu nedenle her gün sabah sekiz otuzda güncellenen günün özetini sizler için hazırladık. Her gün sizler için seçtiğimiz haberleri ilgili butonu tıklayarak dinleyebilir, günün özetini sesli bir şekilde Gazetem Kocaeli'den öğrenebilirsiniz. Trafikte, yolda, tramvayda ya da otobüsle. Gazetem Kocaeli sizin her anınızda. Gazetem Kocaeli Dert Duvarı. Burası yalnızca bir WhatsApp ihbar hattı kesinlikle değil. Buraya derdinizi yazıyorsunuz. İsteğe bağlı telefon numarası da bırakabiliyorsunuz. Şikayetin bölgesini işaretliyor ve bize iletiyorsunuz. Gördüğünüz ilgili kuruma bildirilsin butonuna bastığınız takdirde şikayetinizi doğrudan hangi kurumun yetki alanındaysa Gazetem Kocaeli olarak iletiyoruz. Bunu yaparken sizin kimliğinizi de açık etmiyor, sorun ve çözüm odaklı çalışıyoruz. İlettiğimiz şikayetle ilgili okurumuza da geri bildirim yapıyoruz. Bitti mi? Hayır. Gördüğünüz şikayet haritası sekmesine tıkladığınız takdirde Gazetem Kocaeli'ye yapılan şikayetlerin türünü ve bölgelerini bir ısı haritasına dönüştürüyor. Sorunların çözümü için doğru bir veri toplama politikası güdüyoruz. Hadi, derdinle dertlenmek için sabırsızlanıyoruz. Sen de dert duvarını dene. Gazetem Kocaeli demek, yenilik demek, yepyeni bir anlayış, farklı bir bakış açısı demek. İşte tam da bu yüzden kendi haberini yaz. Nedir bu kendi haberini yaz? İlgili formu dolduruyor, başlığınızı yazıyor ve fotoğrafı yüklüyorsunuz. Yapay zeka uygulamamız metni okuyup analiz ederek haber formatına sokuyor ve size sunuyor. Önerilen metni beğenmediyseniz yeniden düzenle seçeneğine tıklayarak yeniden bir metin oluşturabiliyorsunuz. İçeriği onayladığınızda editörlerimize haberiniz iletiliyor. Editörlerimizin onayından geçen içerikler sitemizde haber olarak yayınlanıyor ve biz de sizin haberinizi kullandığımızı yine size bildiriyoruz. Hadi, WhatsApp ihbar hattı dönemi bitti. Kendi haberini yazma dönemi başladı. Gazetem Kocaeli'de her bir haberi açtığınız zaman sağ alt köşede gördüğünüz sanal kürenin adı Kutay. Kutay'ın yetenekleri şunlar.
İlgili haber hak hakkında sohbet edebilirsiniz. Haberi Kutay'a yorumlatabilirsiniz. Kutay'dan beş altı kelimelik haber özeti, bir paragrafta haber özeti isteyebilirsiniz. Kelime hatası olmadan yorum yapmanıza yine Kutay yardımcı olacaktır. Ayrıca çeşitli platformlardan tek tuşa dokunarak Kutay sayesinde haberi hızlı bir şekilde paylaşabilirsiniz. Gazetem Kocaeli'nin olmadığı alan yok, farkında mısınız? Yükseleniniz, alçalanınız, ayınız, yıldızınız, güneşiniz. Burcunuzun son durumu sizi neler bekliyor? Site site dolaşmaya gerek yok. Hepsi Gazetem Kocaeli günlük burç yorumcusunda. Kocaeli'nin yerli markalarından Gökkız'ın eşsiz ürünleriyle en güzel yemek tariflerini Gazetem Kocaeli'den öğrenmek istemez misin? Hangi yemeği yapacaksın? Hangi yemeği merak ediyorsun? Onlarca yerde dolaşmana gerek yok. Tüm tarifler Gazetem Kocaeli'de. İslam'ı anlamak ve yaşamak aslında çok kolay. Yıllarca bizi Kur'an-ı Kerim'in meallerinden, manalarından uzak tutmaya çalıştılar. Artık tek bir tıkla her bir ayetin mealini, istediğiniz kaynaktan tefsirini, ilgili ayeti hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi, merak ettiğiniz hadisleri ve duaları Gazetem Kocaeli İlmigo'dan öğrenebilirsiniz. Bilmek yetmiyor. Anlamak, uygulamak ve anlatmak için buradayız. İzmit çocuğu sohbet botumuzun İzmitliliğini ölçmek ister misin? İzmit çocuğunun fazla canını sıkıp sıkıştırırsan onun kalbini belki biraz kırabilirsin. Hadi İzmit'i İzmit çocuğundan öğren. Sen sadece ne yapmak istediğini söyle. Hangi ilçeye gitmek istediğini ifade et. Biz sana rotaları, gezilecek yerleri, saklı kalmış güzellikleri gösterelim, hatırlatalım. Kocaeli'yi dolaşacaksan Gazetem Kocaeli'nin Kocaeli'yi tanı botuna sormadan gezmeye başlama. Sonra çok pişman olursun. Sen de son kulisleri merak ediyorsun değil mi? Gazetem Kocaeli'nin Kocaeli kulis botuna sor. Senin için bildiğini söylesin, bilmediğini öğrensin. Elinde üç beş tane ya da on tane ya da daha fazla malzeme var. Ancak ne yemek yapacağını bilmiyor musun? Beyler, bayanlar, Gazetem Kocaeli sizleri de düşündü. Elinizdeki malzemeleri yazın, ne pişirsek. Botumuz size eşsiz tarif önerilerini yapsın. Beğendiğiniz yemeğin ise tarifini söylesin. Artık ne pişireceğim derdine son. Gazetem Kocaeli'yi takip et yeter. Canınız sıkkın, birileriyle sohbet etmek istiyor. Belki derdinizi açmak istiyorsunuz. Öneri ve tavsiye dinlemek istiyorsunuz. İşte Psikobot tam da sizin için. Üzerinizdeki kara bulutları dağıtmak, derdinize yoldaş olmak, iki satır muhabbet etmek için buradayız. Psikobot tam da sana göre. Hadi gelsene. Ailenizin şifacısı, fitoterapisti ve her türlü bitkisel çözüm için danışabileceğiniz yegane adres Gazetem Kocaeli Şifacı Bot. Hadi benim bilgimi ölç. Senin için buradayım. Biraz kafa dağıtmaya, geleceğe dair bir pencere açmaya ne dersin? İstediğin kadar uçup kaçabilir, fikir ve beyin jimnastiği yapabiliriz. Gelecek tahmincisine sor. Haydi Gazetem Kocaeli ile beyin fırtınası.